Kazuya Mishima.
Cin Emre mi? Cin Emre 2-0 maçını alarak Winners'a çıkıyor.
Get ready for the next battle.
Şimdi Salih'in ve Big Mania'nın kapışmasını göreceğiz.
Round one.
Jinlerin kapışması. Ama ondan öncesi bir button check. Bakalım kim daha çabuk bir şekilde button check yapacak. Çabuk oldu. Evet ve maç başladı. Hı, evet arkadaşlar. Şu anda Big Mania gayet güzel bir şekilde juggling ile devam ediyor. Kazuya ile devam edip tag kombolarıyla devam ediyor. Wang'ın çok başarılı karakter olduğunu biliyoruz ama bu ikili karşısında aynı performansı sergileyebilecek mi? Açık yakalaması lazım. Özellikle tutuşlarıyla Wang'ın. Ama Jin, yani Big Mania buna izin vermiyor. Tag kombolarını görüyoruz. Harsh tag yaptı şu anda Salih Tekin. Evet, Big Mania tag kombolarıyla gayet güzel tecrübe olduğunu görebiliyoruz. Ve Big Mania'dan bir perfect görüyoruz. Evet. Şu anda Wang halen o açığı yakalamaya çalışıyor. Yakaladı ama maalesef bir combo şeklinde yakalayamadı. Jin ve Kazuya takımı baya baya bir tehlikeli takım. Özellikle Big Mania'nın tecrübesiyle. Yer bile yıkıldı yani ne deyiz. Şu anda Salih Tekin gayet güzel bir komboyu başlayacakken counter olarak Big Mania tag kombosu yaptı. Ve Wang yakaladı. Bekliyorduk bunu ama inşallah bir daha yakalayabilir onu. İzin vermiyor şu anda Big Mania. Wang buradan çevirebilecek mi? Big Mania buna izin vermiyor ve ilk maçı Big Mania alıyor.
Diğer tarafta Meth ve Kage'nin maçı var. Aynı takımlar. Bakalım bu sefer Salih Tekin rakibini azıcık daha tanımış bulunmakta. Evet, küçük bir stun ama yetişemedi komboya girişmek için. Salih Tekin bu sefer izin, yani güzel blok yapıyor derken tek kombolarına maruz kaldı yine. Devil Jin görüyor, ha, Devil Kazuya. Ya da vuruyor. Bakalım Salih Tekin Kazuya'ya karşı ne yapacak? Kazuya olduktan sonra da Jin de var, ona bakarsınız. Unutmamak gerekiyor. Oyunun adı sonuçta Tekken Tag Tournament. Evet. Şu an Big Mania ilk round'u alarak devam ediyor. Evet. Şu anda Salih Tekin rakibini az da olsa tanımış olsa rağmen halen bir açık bulmakta zorlanıyor. Evet. Güzel bir yakalayış oldu. Buradan devam edebilecek mi? Etti. Beklediğimiz combo sonuçta. Bakalım aynı performansı sergileyebilecek mi Salih Tekin? Big Mania maçı hemen bitirmek diyor. Salih Tekin bayağı bir açık veriyor şu anda. Tag komboları görüyoruz yine. Güzel bir juggling performansı. Ve ikinci round alıyor. Evet, yine bir tag combo görüyoruz. Jin ve Kazuya'nın tag komboları gayet güzel kombolar. Droplaması o kadar da zor değil, özellikle köşedeyken. Bayağı da bir ağır damage vuruyor.
Bakalım Salihtekin buradan çevirebilecek mi? Ama çeviremedi. Bayağı güzeldi. Salihtekin loser bracket'e düşüyor. Bigmania winners bracket'e. Ve benim için çıkıyor. Mr. EA? Mr. EA Shinoras'a karşı.
Hemen oturma. Bekle bekle. Ulucun maçı bitsin.
Tamam.
Bitti.
Ve şu an KG ve Meth'in çıkıyor. Tam.
Valla burada ne yazıyorsa senin içinde.
Birinci kol sensin zaten. Mr. EA.